Hazır mı büromuz?
Büro kendim açmadım. Çalışmaya başlayacağım bir yerde.
Kimle birlikte?
İsmail Aydoğuş.
Tamam. Yani bir müddet böyle çalışacaksınız.
Evet. Bir yıl kadar.
Sonra
Daha sonrasında zaten Doğu'ya gideceğim. Kendi büromu açacağım orada da. Eşim tayine çıkacak.
Mecbur beraber yürüyoruz.
Aynen. Doğu'ya gideceğim.
zor. Yani Allah kolaylık versin.
Evet.
Doğudaki o tayininiz kaç yıl sür- sürecek? Yani şey var mı? Göre mesela
Hangi ile gittiğimize göre değişiyor başkanım. Ee, Bitlis dört yıl kadardır. Ee, Tunceli, e, Hakkari, yani terör riskinin yüksek olduğu illerde süre biraz daha kısalıyor tabii. Şartları zor olduğu için. Ama işte Van'dır, Diyarbakır'dır oralarda genelde beş yıl civarında.
Erzurum.
beş yıl.
Bazı terör riskinin yüksek olduğu ilçelerde falan biraz daha süre kısalabiliyor. Birkaç yıl kısalabiliyor. O şekilde değişiyor genelde. Şeye göre, şehrin sosyal imkanlarına göre.
Hayırlısı olsun. Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah sağ olun.
Buyurun oturun, buyurun şey yapmayın. Ayakta kalmayın buyurun. Şeyler çağırın arkadaşları.
Hadi çek çek.
Şöyle getirelim. Evet Sayın Seçmen.
<laughs> Staj başlıyorum.
Staj, sizin stajyeriniz mi?
Evet, evet başkanım. İki arkadaşımız da, iki meslektaşımız da. Herhalde e, az kaldı değil mi zaten?
A- Aynen abi, iki aya falan kadar benim de gelir.
İnşallah hayırlısı.
Buyur otur çekmeye.
Gidiyor muyuz abi bu sene Kocatepe?
İstersen.
Tabii her sene yürüyoruz.
Yo- yürüyelim mi yani? <laughs>
Yani valla yani ben aslında geçen sene yürümedim.
Biraz konuşalım.
Çok yürüdünüz başkanım.
Evvelki sene katıldım ama e, şeyler ya hemen sa- sabah dokuzda da tören başlıyor.
So- o yorucu bir program.
Yani dönüp ona yetişmek çok zor oluyor artık. Ya o biraz düşündürüyor beni.
Teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Aslında yürü, yürüyeceğim, katılayım diye böyle niyetimi ısrar ettim ama
<laughs> Haklı olarak. Şey gibi böyle akşam arkadaşlarla odada eğlence var yurtta kalırken ama sabah da sınav var gibi. <laughs> Böyle bir yandan <laughs> yorucu bir.
evet vallahi sa- sabah sabah yine bayağı şey ya. Yani saat dokuzda başlıyor. Oradan yine aynı yere çıkacağız bir de üstelik.
Akşama kadar.
Yani evet oradan Dumlupınar'a gidersek akşama kadar.
Aleykümselam.
Hayırlısı olsun bakalım. Şimdi hakimlik şeyi düşünmediniz değil mi?
Beş dakika sonra ben şey
Hiç hakimlik, savcılık şeyini düşünceniz olmadı.
Girdim, geçen yıl girmiştim.
Tamam.
yetmiş dokuzda kapattı.
Tamam. Bekle gel.
Bir daha
yetmiş bir aldım.
Halleder gel geleyim.
girmeyecek misiniz?
Deneyeceğim ama bu yıl çok çalışamadım.
Hmm. Ama üzerine koyacaksınız. Çok şey değil yani. Çok önemli yani böyle büyük bir çalışma gerektirmeyecek.
Evet.
Şey olursa e, böyle bir ara vaktiniz olursa şeye bir bakın. E, Adalet Akademisi'nin sitesinde herhalde yanlış hatırlamıyorsam. bin dokuz yüz yirmi beş yılında basılmış bir kitabı hakimlere tavsiye mahiyetinde P D F formatını koymuşlar.
Ofisimisin?
Fabre, Fabregue'nin e, Hüküm Verme Sanatı.
İbrahim diye biri geldi. Şey yapalım.
Aslında çok güzel bir kitap.
Zile basın şey.
Yani böyle her sayfasında hukuka, adalete ilişkin çok güzel özdeyişler, sözlerle süslenmiş.
Tabii daha çok o dönemin e, hukuk anlayışı gereği hakimlere hitaben yazılmış. Yani bütün adalet yükünü hakimlerin omuzlarına bırakmış. Yani e, tabii Fransa'da yazılmış bir kitap olmasına rağmen o dönemde e, yani e, işte Avrupa'da avukatlığın önemli bir meslek haline geldiğini biliyoruz ama henüz böyle Anglo-Sakson sistemindeki hukuk yapıcı ya da işte hakim yardımcısı, e, hakimin eşdeğer rolünü kazanmadığını anlıyoruz bu kitaptan.
Ee, sen neredesin şimdi? Tamam, kız yok mu orada? Yok abi, Beytullah değil. Bak sen benim yeni büroyu bilmiyor musun? Ben yeni büro şeyde ha? Oraya gitme sakın. Ben ayrıldım, bilmiyorum, haberin yok mu?
Yani baştan sona kadar e, adaletin o bütün sorumluluğunu, bütün e, ağırlığını hakimin omuzlarına bırakmış ve hakimden ibaret bir yargı tarif ediyor ama tabii e, biz bunu bugün şey için okuyabiliriz.
Sen şeye git. E, bu Yeşil Cami'ye inen yol var ya, İş Bankası'nın orada. Orada aşağı inerken solda yeşil apartman var. Sen oradan çıkıver. Ben seni takip edeyim. İş Bankası'nın oradan aşağı doğru in.
Yani yargı diye okumamız lazım.
Apartman temizin orada.
Sistem olarak yargı diye okumamız lazım.
Sen yolundan aşağı indin mi Yeşil Cami'ye elli metrekare.
İçinde tabii avukatın da bulunduğu bir sistem olarak okumamız lazım.
Sola bakıyor. Tamam mı?
E, şimdi avukatlık meslek kurallarının üçüncü maddesi bizim için çok önemli.
Sakın oraya şey yapma. Tamam.
Avukat mesleki çalışmasını kamunun inancını ve mesleğe güvenini sağlayacak biçimde ve işine tam bir sadakatle yürütür. Diyor ki aslında yani bu yargı sorumluluğunun şey, formülize edilmiş hali. Yani yargı mensubu olarak, yargı görevini yerine getiren kişi olarak işte bu hüküm verme sanatında tarif edilen, hakime atfedilen sorumlulukların bir kısmının da avukat tarafından üstlendiğini gösterir bir şey. Başka hiçbir meslekte zannedersem bu şey yok. E, kamunun inancını ve mesleğe güvenini sağlayacak biçimde. Yani biz e, evet serbest meslek icra ediyoruz. Ancak e, bir kamu hizmeti olarak tanımlandığı için avukatlık kanunun hemen birinci maddesinde işte e, kamu hizmetini kamunun inancını ve mesleğe olan güvenini sağlayacak şekilde yürütmek gibi böyle acayip ve zor bir yükümlülük var. Adeta böyle insanın omuzlarına çöken, tabii sorumluluğun bilinciyle hareket ederseniz, para kazanmaktan ibaret bir meslek değil de işte bu sorumluluğu yerine getiren bir meslek olarak karşımıza çıkan bir şey çıkıyor, bir, bir yapı ortaya koyuyor. Ha, biz bunun çok farkında mıyız? E, ma- maalesef bazen geçim endişesi ağır basıyor. Yani haklı olarak. E, çünkü bir de böyle bir şeyimiz var, böyle bir derdimiz var. Hani demiş ya eskiler, viran olası hanede evladı iyal varmış diye. İşte evladı iyali olanlar, iyal burada aile demek, değil mi? Yani orada onun geçim sorumluluğu da ayrı bir yük olarak insanın omuzlarına biniyor. İşte bu çelişmemesi gerekli düşünüyoruz ama teorik olarak pratikte işte bir takım ahlaki ihlallerin, meslek kuralları ihlallerinin temeline baktığımızda işte bu geçim endişesinin de biraz bir parça rol oynadığını görüyoruz. İşte öyle ümit ediyoruz ki yani ideal avukatlığın geçim endişesi taşımayan, Yani bu konuda problemlerini halletmiş bir meslek mensubu olarak, işte ahlaki hedeflere, ilkelere yoğunlaşmış bir meslek olarak icra edildiği günlerin işte biz özlemini çekiyoruz. Bunu hep bunu düşünüyoruz. Ama tabii şu da bir vaka, bu ideale çok yaklaşamıyoruz. Hatta zaman zaman bundan uzaklaştığımızı da söylemek mümkün. Yani geçmiş yıllara baktığımızda hep şu dikkatini çekiyor genç meslektaşların. İşte avukat sayısı şuydu, bu oldu. İşte avukat e, işte pasta dilimi şu kadardı, bu kadar küçüldü. İşte gelirler eskiden çok iyi kazanılıyordu. Tabii bundan ibaret değil. E, bizden önceki ahlaki ve düşünsel e, seviye çıtasına biz ulaşabiliyor muyuz? Yani bunu geçebiliyor muyuz? Buna bakmamız lazım. Asıl, asıl burada bir gerileme olduğu görüyorum ve belki de ikisi ilişkili. Yani bu anlamda işte bu geçim endişesinden kaynaklı sıkıntılarla ilişkili. İnşallah bunları da aşarız. Hemen o zaman törene başlamadan önce işte bu bahsettiğim kitaptan birkaç alıntı vecize şey yapayım. Voltaire'in bir sözünden bahsetmiş hemen girişte. Beşeriyetin en güzel vazifesi adalet tevziidir. Yani insanlığın en önemli görevi, en büyük görevi adalet dağıtımıdır diyor. Ve bu dağıtımın da bir parçası o sac ayağından biri olarak bir bölü üçlük kısımda bizim üzerimizde, onu unutmayalım. Burada arz ettiği azamet ile mükemmel istilzam ettiği vazif, faziletler ve tahalli ettiği mesuliyetler ile hakimlik ne korkunç bir meslek diyor. Yine dediğim gibi yani burada hakimlik mesleğin önemli olduğu bir yüzyılda yazılmış. Yani on dokuzuncu yüzyılın hemen sonra, ama şu anda bu hani korkunç dediği şey aslında sorumluluk korkunçluğundan bahsediyor. Şu anda avukata atfedilen rol ve savunmada özellikle ceza yargılamasında bize verilen rol ile sanığın kaderi arasındaki bu şey, e, korelasyon, bu korkunç sorumluluğu aslında bize yüklüyor. Bunu unutmamak lazım. Avukatlık işte böyle aslında ciddi sorumluluk yükleyen bir meslek. Ve son olarak şöyle demiş, <clears throat> duruşma salonlarının ve mahkeme kapılarının üzerine şu vecizelerin e, hak edilmiş, yani işlenmiş olmasını ne kadar tercih ederim. Bir Latince deyişten bahsetmiş. E, bu birçok şeyde ben görüyorum bazı sosyal medya hesaplarının e, bio kısmında Honeste vivere diye bir şey var, biliyor musunuz onu? Belki Roma hukuk dersinde görmüşsünüzdür. Dürüst yaşa, başkasına zarar verme ve insanlar herkes hak ettiğini ver. İşte adaletin formülü bu. Evet, hazırsanız buyurun başlayalım. Yemin törenine geçelim. Cübbenizi omuz şey, kolunuza alarak <laughs> kürsüye geliniz.
Şimdi biraz ağırlaşmıştır değil mi? Bu söylenilenlerden sonra cübbenin yani böyle kumaş ağırlığından çok sorumluluk ağırlığı da hissetmişsinizdir inşallah. Arkadaşlar yemin e, metni okurken ayağa kalkmamız icap ediyor Avukatlık Kanunu gibi. Hazırsanız başlayalım şu an. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağım.
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, Üstad, elinizden de elinden de e, ruhsatnameyi takdim edelim. Buyurunuz efendim.
Pardon.
Çekanından da.
Hayırlı olsun.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Pratik oluyor. Arkadaşlar bir fotoğraf alalım. Meslektaşımızın ilk gününde.